Diğer telefon. Selamünaleyküm. Buyurun efendim.
Aleykümselam.
Konya'dan Fatma Efe hanımefendi arıyor.
Aha, beni hocam.
Dinliyoruz. Hayırlı sahurlar efendim.
Hayırlı sahurlar. Benim sorum çok da ikisini sorayım şimdi.
Peki. Teşekkür ederiz.
Ben oğluma, damadıma 20 gram birine, 30 gram birine altınımı verdim. Ben hacca yazıldı. Çıkmadı. Şimdi açıldı Covid'den dolayı açıldı ya.
Evet.
Ve onlar, ben o çıkınca onlardan istediğimde onlar hadi parayı bulamadılar. Mesela diyeyim krediye başvurdular. O bana haram mı? Olmaz mı?
Oğlun ve damadını krediye zorlama.
Ben zorlamam.
Öyle de hacca gitme.
Ha.
Faizden hacca gidilir mi? Neye yarayacak? Allah haram kılmış. Allah'ın haram kıldığıyla oğlum kredi alacak, faiz ödeyecek, damadım faiz ödeyecek.
Evet.
Ben de lebbeyk Allahümme lebbeyk geldim Allah'ım sana geldim. Allah da diyecek ki faizle haramla gelme. La lebbeyk. Hadiste var. Gelme gelme. Faizle gitme oraya.
Ha ha.
Birincisi bu.
Evet.
Başka ikinci sorun.
İkinci sorum da, ay hocam vallahi çok şey oldu. İkinci sorum da
Ya gitme diyecektim. <laughs>
<laughs> ya vallahi çok üzüldüm. Hadi benim hacılığım çıktı. Ben ne yapayım o zaman?
Helal.
Eşimle yazıldık.
Helal para, helal, helal para.
Eşim öldü.
Helal para. Allah'tan helal para isteyeceğim. Borç al.
Allah'ın bir yerden de getirir onu inşallah.
Borç alacaksın, faizsiz gideceksin. Gelince borcunu ödeyeceksin. Eğer borç almana da gerek yok. Senin paran var ama alamamışsın. Onlar borç alsın faize girmeden.
Değil mi?
Onlar da olur, sen de olur.
Aha.
Yani ödeyecek.
Kredi bile çekecek olurlarsa hayır ben krediyi kabul etmiyorum.
Tabii.
Bana borç bulun.
Tabii. Aynen öyle.
Ha. Tamam hocam çok sağ ol.
Buyurun.
İkinci sorum da bizim babamız öldü.
Bak oğlun damadın olmasaydı sen o paranı alacaksın diyecektim.
Ha.
Nasıl alırsan al.
Ha.
Ama oğlun ve damadın o açıdan biraz farklı konuşmamız gerekiyor.
Yani.
Çünkü sen kendi evinden oluyor bu işler. Buyur.
Evet. İkinci sorum da bizim babamız öldü. Biz mesela mal vardı babamızın, bayağı vardı malı. Neyse para olarak para olanı verdiler. Tamca verdiler bize güzelce. Abim var, büyük abim var.
Yani kızlara da verdiler miraslarını diyorsun. Onu anladım. Hı hı.
Verdiler. Onu güzelce paylaştırdı. Motoru vardı babamın, traktörü. İşte onun malzemeleri var, hacatları vardı. Onlardan güzel verdiler. Ama tarlaya gelince abim iyi yerleri kendine aldı.
Evet.
Hem çok iyi. <laughs> Gülüyorsunuz da görüyorum ben de sizi. Ben de yani gülüyorum. Ha, ama ben bir şey demedim. İyi yerlerini kendine aldı. Onlar biraz bizim kızından daha böyle becerikli konuşurlar. Ondan sonra ikisi aldılar. Benim küçüğüm var. Ben abimin küçüğüm, bir de benim küçüğüm oğlan var. Biz sessiziz. Bize pek iyi yerlerden vermediler. Hele bana 2 dönüm bir yer verdiler. Kendileri 5'er 6'şer aldılar.
Evet.
Bu ne olacak? Bu o haram mı onlara?
Şimdi hak ettiğinizi vermedilerse tabii haram olur. Bir karış bile yer haksız yere alsa kıyamete, mahşerde ona ateşten bir parça olarak boynuna dolanacak. Niye güldüm biliyor musun?
Ha. Ha ha, dolansın.
Bu sahilde eskiden işte zeytinliği ya da inciri, ağacı, mağacı bol olan tarlaları erkekler almış sahillerde.
Ha ha.
Sonra ürün yetişmeyen sahilleri kızlara vermişler.
Evet.
Sonra turizm açılınca kızların arsaları 1'e 100 olmuş. Onlarınki yerinde saymış.
Ay. Ay, özür dilerim.
İnşallah Allah sana da bol bol versin. Güldürdün bizi sahurda.
İnşallah. <laughs> Ya ben dedim sen.
Hiç üzülme. Onlardan dolayı da kardeşlerle hiç kötü olma. Allah kim hak ettiyse onu verir.
Yok, olmadım.
He, olma. Hiç gerek yok.
Ha, küçüğüme de dedim ki Hüseyin'imiz gel. Allah onları nasılsa bir şekilde bize verir, alır, verdi de çok da durumum da çok iyi. Eşim öldü.
Konya'dan mı aramıştınız?
Kızımın
Ha, Konya'dan aradı. Bak ne güzel.
Konya'dan.
Peki Konya'ya selam olsun.
O grup neydi?
Heh.
Dergah.
<laughs> Grup Dergah.
Onları da çok seviyorum. Bir de şu iyice uçta oğlan var ya, İsmail miydi adı neydi?
Allah razı olsun. Bir dakika, bir dakika dur şimdi. Güzel bir konuya değindin.
Ha.
1, 2, 3.
Ha.
Hangisini söyle?
En sağda, sağdanın ayrıca yeleği var ya, o değil de onun dibindeki.
Heh, Harun'un yanındaki İsmail. Namaz kılıyoruz bazen, yanıma alıyorum. Heh.
Ha ha. Ya vallahi bak oğlum var benim bir tane. Şey, ben abi o oğlum gibi çok seviyorum ben onu.
E şimdi Harun'un ne suçu var? Harun'a zaten üvey evlat gibi bak. Yeleği de farklı garibanın.
<laughs> Ya ama ben bunu seviyorum. <laughs> Ya kuzum. Aynı benim oğlum gibi.
<laughs>
Benim için bir de şeyi söylerlerse çok isterim.
Neyi söylesinler?
Aman şu ya Balıklı Gölü.
Tamam. Tamam.
Tamam. Hocam ellerinizden öperim.
Tamam inşallah. Peki. Allah razı olsun.
Beni ayrı bir ararsanız biz teke tek. Ben sizinle çok sorularım var. Biraz bir konuşmak istiyorum.
Anacığım şimdi hacca gideceksin, paran da yok.
Konya'ya geldiğinizde.
Şimdi niye arayalım seni? <laughs>
<laughs> Ay.
<laughs> Peki.
Ay çok güldüm.
İnşallah. Allah'a emanet ol. Allah helalinden nasip eylesin inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.